Selam.
Ya sen neredesin?
Geldim prensesim. Sen ne yaptın bakalım?
İyi ya bak daha bu saatte bir sürü müşteri gitti geldi biliyor musun? Yani bugün çok yoğun olacak belli ki.
Ne güzel.
Evet sen bana uğurlu geldin.
Gerçekten öyle miyim?
Evet.
Şu güzelliğe bak ya. Kabak çiçeğim benim.
Ne çiçeği?
Hani kabak çiçeği böyle vakitsiz açılıp saçılır derler ya. Ama çok güzel bir çiçektir o bakımdan yani.
Beyazıt. Kadın kadındır, çiçek babandır.
Nasıl yani?
Hayatımda aldığım en kötü iltifat bu.
O kadar mı kötüydü ya?
<laughs> Evet.
Ama ne yapayım ben böyle şeyleri pek beceremiyorum yani. İdare edeceksin güzelim.
Güzelin miyim ben senin?
Evet, güzelim.
Bir daha söyle.
Bak sana ne aldım.
Bana mı aldın? Ay bu ne kadar da koyu bir şey. Sağ ol.
Bak bunu böyle.
Çok sağ ol. Dur.
Şöyle önünü kapatalım.
Dur ben üşümüyorum ki Beyazıt.
Şurayı kapat. Aa, dur belini de kapat şöyle biricik.
Beyazıt istemiyorum. İstemiyorum dedim.
Yavrum ama sen demedin mi bugün bir sürü müşteri geldi diye?
E ne alakası var?
E sen böyle çıplak olursan gelirler tabii.
Bir dakika, bir dakika. Sen benim kıyafetime mi karışıyorsun şu an? Şaka de.
Biricik kıyafetine karışmak değil ama etraf kötü o yüzden diyorum.
Sen beni kıskanıyor musun yoksa?
Seven kıskanır değil mi?
Ya.
Evet.
Evet tamam. Bak kıskanman hoşuma gidiyor ama böyle kıyafetlerime falan sakın karışma. Ben hiç hoşlanmıyorum böyle şeylerden.
Tamam anladım ama unutma seven kıskanır.
Çocuklar, Kumru'dan bir haber aldınız mı?
Kumru kimdi ya?
Ya hani otelde bulduğumuz çocuk var ya, İnga İnga İnga.
He, ay Haziran'la konuştum. Gece var ya perişan olmuşlar.
Ya ben de arıyorum arıyorum açmıyorlar. Merak ettim doğrusu ya.
Otelde bir bebek bulunmuş.
Annesi terk etmiş zavallı bebeği.
Ay ya sorma.
El kadar bebeği düğünde bırakıp gitmişler ya.
Poyraz bulmuş bebeği. Otelde bakıyorlarmış. Kimin bebeği bilmiyorlarmış.
Aa, mama, mama bir şey yok. Hatta gideceğiz, hatta gideceğiz. Ay, ağlama. Asla çocuk yapmayacağım Allah. Ya niye ağlıyorsun? Ağlayınca bir şey geçiyor mu şu an? Ağlayınca geçmiyor. Bak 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 mama var. Bak bana bak bebek ağlarsan seni Sadık'a veririm ha. Ya da dur. Dur, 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 dur. Tamam. Tamam şaka, şaka yaptım. Şaka yaptım. Sen güvenilir ellerde olacaksın. Aliye teyzem sana çok iyi bak. Yapma Aliye teyzem ya. Başka çarem kalmadı. Başka seçeneğimiz yok. Hadi Sadık'ı arayalım. Hadi o seni güldürür.
Ana. Ay, Nehir arıyor ya. Dur bakayım. Alo. Efendim? Biriciklerin yanındayım ben. Ne? Bebek mi? Olamaz. Tamam tamam geliyorum ben hemen. Tamam.
Ne oldu? Bebeğe mi bir şey olmuş?
Uyuyamıyormuş ya.
Ya Sadık.
Sadık ya. Bir şey oldu zannettim.
Biricik sen dükkanı Beyazıt'a bırak gel benimle bebek bakmaya gideriz hadi.
Ben gelemem. Bugün dükkan çok yoğun. Ben burayı asla bırakamam. Ya zaten ayrıca ben bebek bakmaktan ne anlarım Allah aşkına. Aa.
Yazıklar olsun ikinize de be. Bir de gülüyorlar, pis pis sırıtıyorlar. Şu tipe bak. Sizden isteyeceğime hayırı giderim başkasından isterim. Mesela Görkem'den. Görkem'i arayayım, Görkem gelsin. Ben Görkem'i arıyorum. Hadi.
Hadi bay bay.
Aa, ne yapıyorsun Fatih abi?
İyidir be.
Abi kusura bakma ya. Düğüne geldik de altın takamadık ha.
Ya önemli değil. Senin canın sağ olsun. Ben sana asıl başka bir şey soracağım.
Ha buyur abi sor.
Etrafta böyle garsona ihtiyacı olan biri var mıdır ekstraya?
Kimin için lazım abi?
Çok sevdiğim bir genç arkadaş için ihtiyacı varmış. Öğrenci. Okuluna katkı olsun.
Tamam tamam abi sorarız. Sorarız da yani biliyorsun sezon kapandı ama daha devam eden işletmeler var. Onlardan birine sorarım ben.
İyi ben gideyim.
İyi.
Haber verirsin sana zahmet.
Tamam. Tamam tamam sen merak etme abi. Alo. Heh, Görkem. Görkem şimdi ben otele gidiyorum tamam mı? Heh, sen de oraya geleceksin. Anladın mı? Ya uzatma Görkem işte bebeğe bakacağız. Bize ihtiyaçları varmış. Hadi bakayım. Heh, iyi. İyi. Hadi.